İnsanların korktuğu bit pazarına geldik arkadaşlar. Neden korkuyorlar? Arkadaşlar insanlar bit pazarında yani yara mara alacağımızdan korkuyor ama öyle bir şey yok. Şu pazarı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel ürünler. Sıfır ayarında çok güzel ürünler var. Fazla uzatmadan pazara başlıyoruz. Burası neresi? İzmir Karabağlar bit pazarı. İkinci el kıyafetlerin satıldığı yerler. Hepinizi bekliyoruz ve çok güzel bir yer. Hepinize tavsiye ederim. Fazla uzatmadan iyi seyirler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, şimdi Karabağlar İzmir pazarına geldik. Abi hayırlı işler. Bak mesela şu ürünleri görüyorum mesela. Bak. Sıfır ayarında ikinci el ürünler güzel. Bak. Bak bak. Abi her şey ürünler mevcut. İnşallah müzikten telif yemeyiz. Bak ürünlere bak, malzemelere bak. Abi siz bu ürünleri nereden bulacaksınız maşallah. Ne haber abi, nasılsın?
İnternete koyuyorum, seyrediyorum seni.
Aynen. Nasılsın, iyi misin? Senin mi tezgah?
Benim oğlum.
Dayı ne yapıyorsun, iyi misin? Çekim yapabilir miyiz? Sorun olur mu?
Yap yap. İnternete koyuyorum.
Allah'ına kurban. Böyle izin alırız arkadaşlar. Hayırlı işler olsun.
Bunun kankileri var. Layko çiçekliler.
Gel bir tane şuraya geçsene, bir tane fotoğrafınızı alayım ben. Kapağı koyayım. Eski toprak az kaldı. Özeniyorum sizin hayatınıza valla.
Bunlar da eski toprakta.
Hazır mıyız? Allah'ınıza kurban. Ya zaten var ya amcam. Ne varsa eski toprakta var. Yemin billah. Sizin hayatınıza, zamanınıza özeniyorum ben.
İnternete bakıyor Dayko.
Bak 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 bak.
Eski toprak bir tane daha geldi bak.
Şu bir tane daha fotoğraf alalım, dur. Çektim.
Eski toprakta.
Abi şimdi insanlar buraya gelmeye korkuyor bit pazarına. Bir şey olur diye. Sizce bit pazarında bir sorun var mı?
Hiçbir sorun yok.
Değil mi?
Bak. Bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Tepecik'te çok hırsız vardı. Burada hırsız falan bir şey yok.
Aha. Kalmadı değil mi abi hırsız filan?
Burası temiz. Burada yok. Homola yıkandı burası.
Burası tertemiz. İnan.
Ha.
Ya bugüne kadar bir sene geçti buradayız. Bugüne kadar da hiçbir vukuat olmadı.
Ha, görüyorsunuz arkadaşlar, hırsız mırsız kalmadı. Göndermişler hepsini. Ürünler zaten belli.
Kumsala ünlü ettin valla.
O benim kardeşim ya. Kedi köpek gibiyiz, anlaşıyoruz. <laughs> Allah. Amcam öpüyorum ellerinizden, Allah'a emanetsiniz. Baş göz üstüne. Allah razı olsun sizden de.
Buranı çekiyorum.
Ha ne yapayım? Çekiyorum.
Görmek istediğim birileri.
Vay vay vay. Selamünaleyküm hayırlı işler. Nasılsın abi, iyi misin? Ya abi bizim toprak ya. Hoş bulduk. Nasılsın abi? Bak şu telefonlara bakın canlar bak. Görüyor ama bu şu telefonları mesela getiriyorlar veya çöpte buluyorlar abi. Bunları parça niyetine gelip burada telefoncular alıyor. Parça malzemesini alıyorlar ucuza.
Hepsi.
Telefonlar ne kadar şunlar mesela abi?
Abi bu 200 lira, bu 100 lira uygun fiyata.
Bak görüyor musun?
Fiyatlarım çok uygun.
Şunu parçalasan malzemesi 2-3 lira para çıkar oradan. Başka ne var? Ne yaptın bize, ayakkabı ayarlamadın mı? Aa, bu normal botlar geldi herhalde.
Ayakkabılarım bitirdim abi, uygun fiyatı verdiğim için bitti.
Bak sana bundan diyorum.
Ha, ondan şu anda yok.
Şu bottan bulamıyoruz canlar ya.
Şansa, nasip.
Çok denk geliyor da işte gidiyor hemen. Bak orijinal ayakkabılara bak. Şu orijinal ayakkabı misal. Şuna ne istiyoruz?
Abi 220 yeter.
Bu bak 250 orijinal bu.
Orijinal.
Bak orijinal ayakkabı 250 olur mu ya? Şunu git mağazasına 4000'den aşağı alamazsın. Yok mu önünde güzel bir şey böyle?
Kalmadı, sattım.
Desene bu saatte bunlar kalıyor.
Geç kaldım, bu saate bunlar kaldı.
Sabah 8'de geleceğim.
Sabah 8'de gel, 10'da gel.
Toptancılar toparlıyor tabii.
9'da hayır. Normal nasip.
Değil mi?
Yani her şeyi bilemezsin, nasip işler.
Buraya erken gelip genelde toptancılar götürüyor değil mi abi sabah erkenden?
Hayır, toptancıları diye bir şey yok.
Gümüşçüler de varmış ya burada.
Ya esnaf da geliyor, halk da geliyor, insan da geliyor, fark etmiyoruz.
Ha. Abi şeye ne diyorsun? Gümüşçüler geliyormuş buraya. Mıknatısla gümüş arıyorlarmış böyle demir arasında. Kolyelerden.
Olabilir.
Vallahi bizim orada bir tane abi yapıyor çünkü onu.
Olabilir, doğrudur.
Çok buluyormuş.
Evet. Evet, yapan vardır.
Vallahi.
Evet.
Ne abla? Çekeyim yüzünü, sorun olur mu? Alayım mı yüzünü? Evet, devam ediyoruz. Burası da pazarın iç bölümü. Canlar bak pazarı görüyorsunuz. Her türlü genç insan, yaşlı insan malzemeleri getiriyor. Tabii şu an saat 4.30-5'e geliyor. Bu saatte pazar dağılmaya başlıyor. Kalanlar da oluyor saat 7'ye kadar. Tek tük. Bak mesela burada orijinal ayakkabılara kadar ben var. Bak orijinal görüyor musun? Orijinal hemen gözüm kesti onu. Orijinalleri ayıkıyorum arkadaşlar. Pazar güzel ya. Dağınıyor bu saatte biraz geç olduğu için. Bak orada antikalar var mesela bak. Bak görüyor musun? Antika dolu ya. Valla canlar pazara rahatça gelin korkmadan. İstediğiniz ürünlere bakın. Bak bisiklet mesela görüyor musun? Bisiklet bile var burada. Şöyle. 200-250 liradır. Bunu almaya kalksan 1200'den aşağı değil. Pazar bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Canlar artık her hafta bir pazarı, kuş pazarı videoları gelecek. Bilginiz olsun. İşte bazı insanlar var. Onları alamıyoruz videoya. Bak. Bak malzemelere bak. Abi burada var ya hani her türlü malzemeyi bulursun ya. Mesela şey diyorlar arkadaşlar. Ben mesela abiye de sordum. Biraz müzik vardı. İnşallah telif atmaz da. Şey diyor mesela hani burada çok hırsızlar vardı diyor. Hırsızların hepsini gönderdik biz diyor. Ya canlar şimdi şöyle yani güzel lüks bir yere girdiğin zaman bile diyorsun ki bir sürü güvenlik polis var diyorsun. Hırsız yok diyorsun ama hırsız çıkabiliyor. Ya o yüzden biraz daha hani dikkat edeceksiniz girdiğiniz yerlere. Telefonlu bir şeye basken dikkat edin, ne olur ne olmaz. İnsan o sonuçta. Hani şeytan gir beyne yine yapar yapacağını. Onun için dikkatlice pazarlarda her yerde gezin. Hani pazar için geçerli değil bu. Dışarı gezseniz bile olacak şeyler bunlar. Bak bot görüyor musun? Bot bile var.
Bak. Orijinal büyük ihtimal. Abi şu bot ne kadar? 200. Orijinal mi? Bak buyur, görüyor musun? 200 lira. Bak markaya bak. Hoş geldin. 200 lira abi ya. Bakayım lan. Kaç numara bu? Ama çoğu yerler mesela dikiliyor canlar bu. Bu kurkuçtan büyük müdür ya? Vallahi kurkuç da kendime de alırım ha. Bak işte buradan patlıyor genelde canlar arkadaşlar. Bak burada normalde yazıyor abi de numarası. Abi kaç numara bu? Görmedim, bakar mısın abi ya? Vallahi canlar. 44 mü? Deneyebiliyoruz mu? Canlar bir deneyim bakayım olacak mı bana? Vallahi arkadaşlar ayağımı denedim, 44 numara. Bol geldi ayağıma. Şu bir numara daha ufak olsaydı vallahi alacaktım bunu. Canlar niye giymeyeceksin? İnsanlar şey diyor, ay diyor ben de ikinci el giymem diyor. Abi yanlış anlama, sıfır ürün aldığın zaman bile sen o giydiğin ayakkabı belki 50 kişi deniyor. Tekrardan onu sen gidip alıp giyiyorsun. Alacaksın makinede yıkatacaksın, giyeceksin. Vallahi 44 numara. Bir numara daha ufak olsa kaçmaz o bot. 200 lira canlar, 200 liraya yani şöyle diyeyim size, 200 lira o botu alacağınız bot şu anda nereden baksan bir 4000 lira civarında. Ama insanlar şey diyor, ay diyor, ikinci el diyor ben giymem. Abi bak dediğim gibi sen şu an sıfır bir ayakkabı al. O ayakkabı bize 50 kişi deniyor. 50 kişiye giriyor ayağının içine. Onun için sıkıntı yok. Al ayakkabı güzelce yıka. Mantar mantar olmasın diye. Giy yani. Canlar orijinal botlar denk geldiği zaman sakın affetmeyin. Devam edelim. Bak. Şöyle. Bak bunlar misal sıfır botlar. Bak cat diyor. Anladın mı? Bunlar nereden baksan 1,5-2 milyar diyorlar. Sıfır olduğu için. Bak. Görüyor musun antikleri? Ablam amcam hayırlı işler. Kolay gelsin. Hoş bulduk abla. Maşallah baksana ya. Hoş bulduk. Nasılsınız abi, iyi misiniz? Ben de çekim yapıyorum. Ne yapayım abi YouTube'a. Allah razı olsun abi sana da. Bunlar ne böyle ya? Baksana şunlara, subhanallah. Bak şunların güzelliğine bak. Türk bayrağı şunu yapmış. Abi bunun fiyatı ne kadar? Yazıyor mu?
1200 lira doğru mu? Bak 1200 lira. Ya bunda çelik mi abla bunlar? Dökülmüyor yani öyle mi? Ha, pirinçmiş bir de bu arkadaşlar. Ya normal abi ya. Bunu alacaksın hatıra hani bunların. Bak şu anahtarlara bak. Bak. Adamlar süs bunlar. Adamlar bunları asıyor. Böyle duvar resim olarak kalıyor. Güzel şeyler. Ki bunlar bir de zor bulunuyor canına bak kapağa bak. Eskiden bizim o kapıları vardı şeyler oluyordu böyle. Kapanınca bunlar çok sağlam bir de bozulmuyor abi bunlar ya. Bak. Onların mesela hastaları oluyor. Geliyor alıyorlar yani uygun fiyatlara. Yani buradan bunları uygun alıp da daha pahalıya da satabiliyorlar. Bak. Bak full duvar şeyleri maşallah.
Pazarın en pahalı tezgahındasın.
Neresi?
Şu an pazarın en pahalı tezgahındasın.
Öyle mi diyorsun abi?
Kesinlikle.
Bunlar hep el işleme değil mi abi? Bunlar ne kadar diyoruz?
70 yıllık 300 lira.
70 yıllık diyor bak. Abi öyle. Maldan anlayan abla biliyor alıyor hemen. 70 yıllık 300 lira, 300 lira para mı ya? Şimdi gidip iki tane kahve alsın 300 lira yapıyor zaten. Vallahi billahi abla ya. Daha yeni bot baktım. Orijinal abla 44 numara 43 yiyorum. Vallahi olsa alacağım 200 lira diyor adam. Abi erken geleceğim. Ben geç geldim abla bugün. Değil mi? Kapanacak herhalde bir saate. Bak buyur. Doğru söylüyorsun. Sabah 6'da mı kuruluyor bura? Geceliğin.
Dün sabahtan beri
Cuma'dan başlıyor diyorsun. Cumartesiden başlıyor pazar şeyine kadar. Ya haftaya yakalayacağım erkenden. Allah'a emanet ablam, hayırlı işler olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ben teşekkür ettim abi, sağ olasın. Bak ne güzel insanlar. Abi insanlar kendilerini belli ediyor ya. Diksiyon, miksiyon her şeyde güzel maşallah. Yani şu an pazar toparlanıyor. Geç kaldık. Bak ama eski toprağımız bile böyle. Gelip çalışıyor burada, helal olsun. Ne yapıyor abi, kötü bir şey mi yapıyor? Evindeki eşyaları getirip buraya sergiliyor. Veriyor, satıyor. Aa bak kılıflar da varmış ha. Dün arkadaşlar Optimum'la telefon bir düştü yere paramparça oldu. Kılıfı Allah'tan telefona bir şey olmadı. Bak burada da barbotlar görüyor musun? Pardon görüyorsunuz mu? Göremiyorum arkadaşlar, konuşuyorum ama samimi olduğu için sizlerle ondan böyle konuşabiliyorum. Hakkınızı helal edin. Canlar bu videonun da sonuna geldik. Daha uzun video çekmek isterdim. Biraz şu an sonlarına geldiğimiz için pazarın. Ama haftaya sabah erkenden geleceğim. Hangi pazara gitmemi istiyorsanız yorum bölümü belirtin. Bir de canlar kanala daha yeni. Abone olup videoyu beğenirseniz, destek olursanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. İzmir Karabağlar Bit Pazarı Cumartesiden başlıyor. Pazar günü saat akşam böyle 6-7'ye kadar. Gelin abi rahatça. Eşyanız varsa gelip satabiliyorsunuz. Hani ortam da güzel. Güzel ürünler de var. Mesela zaten botu denedim. 44 numaraydı gösterdiğimi.
Biraz bol geldi, bol geldi. Ben de 43 giydiğim için almadım. 200 lira arkadaşlar, bot mu olur? Vallahi pazar rahatça gelin abi. Bu pazara hani mesela gelmek istemeyenler bile geldiği zaman bir daha yani gidemiyor. Gelip hep böyle alışveriş yapmak istiyor. Canlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Abone olup videoyu beğenirseniz, destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.